Stardew Valley, Vanilla versiyonunda bile çok başarılı bir oyun. Pek çok şeyi kendi içerisinde zaten içeriyor. Bu da yapımcılarının en büyük başarısı bence. Bu sayede mod eklemeye gerek kalmadan neredeyse her şeyi sağlayabiliyoruz. Ancak yine de bazı eksikler ve iyileştirmeler her zaman olacaktır. Bugün sizlerle en iyi ve en işlevsel modları inceleyeceğiz. Ayrıca bu modları açıklama kısmına da bırakacağım. İndirmek isteyenler için bu video bir kaynak teşkil etsin istiyorum. O halde artık videoya geçelim. N P C Map Locations. Pelikan kasabasındaki tüm karakterlerin ve oyuncuların anlık görünümünü harita üzerinde gösterir. Böylece ihtiyaç duyduğunuz kişiyi kolayca bulabilirsiniz. Özellikle bazı karakterlerin günlük rutinleri çok karmaşık olabiliyor ve onlara hediye vermek için onların peşinden koşmanız gerekebiliyor. Bu mod sayesinde herkesin yeri anlık olarak harita üzerinde gösteriliyor. Look Up Anything. F bir tuşuna basarak imlecinizle işaretlediğiniz şey hakkında daha fazla bilgi almanızı sağlıyor. Karakterlerin favori hediyeleri, bitkilerin hasat zamanları ve hayvan ihtiyaçları gibi detaylar bu sayede görüntülenebiliyor. Neyin ne olduğunu çok daha detaylı bir şekilde anlayabiliyor ve Stardew Valley'i daha analiz odaklı oynayabiliyorsunuz. Bence bu Vanilla Stardew Valley'de de olması gereken bir özellik. Sıradaki mod bence oyunu biraz kıran bir mod. Eğer Vanilla'ya yakın bir deneyim arayışındaysanız ve oyunu zorluğunu önceliyorsanız bu modu es geçebilirsiniz. Tractor Mod. Çiftliğinize bir traktör ekler. Traktörle toprağı sürebilir, taşları kırabilir ve tohumları hızlıca ekebilirsiniz. Bu işlemler elle yapılan tarımdan çok daha hızlıdır ve dediğim gibi biraz da hileye kaçar. Jump Over. Çit kapılarının etrafında dolaşmak yerine doğrudan üstlerinden atlamanızı sağlar. Böylece tarlalarınızın, ahırlarınızın ve bahçe alanlarınızın düzenine istediğiniz gibi yerleştirilmiş çitlerle zaman kaybetmezsiniz. Bu mod bana kalırsa oldukça işlevli çünkü oyunda zıplama aksiyonu yok ve bundan dolayı her şeyin etrafından dolaşmanız gerekiyor. Bu mod tam olarak bunu kırıyor. Farmer Helper. Oyun içinde çiftlik işlerinizi planlamanızı kolaylaştırır. Ekim için son günü ve mahsulün yetişme hızını takvimde gösterir. Hasat veya sulama zamanlarını hatırlatır ve hayvanları gece içeri almanız gerektiğinde uyarır. Tam bir asistan görevi görüyor yani. Skip Fishing Mini Game. Balık tutma mini oyununu tamamen kaldırır. Olta takıldığında balığı otomatik olarak yakalar. Bu da balıkçılığı oldukça verimli ve hızlı hale getirir. Ama yine de balıkçılık dendiğinde kastedilen şey Stardew Valley'de böyle bir şey değil. Eğer bu modu eklerseniz gerçekten mükemmel bir verime ulaşırsınız. Ancak oyunun mentalitesini de kırmış olursunuz. C J B Cheat Menu. Oyuna kapsamlı bir hile menüsü ekler. Para, yetenek seviyesi, hava durumu, hız ve çok daha fazlasını oyunun içindeki ayarlardan yapmanıza imkan tanır. Bu modun oyunu kırdığını söylememe gerek var mı? Baldur's Gate.
Baldur's Gate üç evreninden karakterler ve macera odaklı içerikler ekler. Astarion dahil yirmiden fazla yeni N P C ve altı yeni lokasyonla yeni hikaye ve romantik fırsatlar sunar. Bu mod özellikle hikaye modu ile ilgilenen ve gerçekçiliği önceleyen oyunculara önerebileceğim bir rol yapma modu. FarmTronics, çiftliğinize uzay temalı robotlar getirir. Oyuna eklenen bilgisayarlar görevini tamamlayarak robot edinir ve bu robotlar otomatik olarak mahsul eker, sular ve bakımını yapar. Animal Husbandry, çiftlik hayvanlarınızı kesip et ve benzeri ürünlere dönüştürmenize olanak tanır. Et kesme bıçağıyla hayvan kesimi yapabilir veya isteğe bağlı yumuşak mod etkinleştirilerek et değneğiyle dönüştürme yapabilirsiniz. The Love of Cooking, yemek yapmayı güçlendiren bir mod. Yeni tarifler, gelişmiş bir tarif arama özelliği ve yüksek kaliteli malzeme kullanabilme seçenekleri ekler. Yiyeceklerin iyileştirme etkisini zaman içinde dağıtacak şekilde değiştirir. Polyamory Suite, birden fazla evliliğe izin veren sosyal bir mod. Aynı anda birden fazla N P C ile romantik ilişki kurabilmenize olanak tanıyor. Oldukça çapkın bir mod ve bu modun sürdürülebilirliğini sağlayacak diğer modları da yaşı küçük olan dostlarımız da bu videoyu izleyebileceğini öngörerek videonun sonuna bırakıyorum. Endişelenmeyin, o kısma geldiğimizde sizi zaten uyaracağım. Platonic Partners. Romantik olmayan ama on kalp seviyesine kadar yakın arkadaş ilişkisi kurmanızı sağlar. Evlilik yokken aynı evde yaşama ve çocuk sahibi olma gibi seçenekleri kullanabilmenize izin verir. Romanceable Rasmedeus. Kasabanın büyücüsü Rasmedeus'u evlenilebilir bir karakter haline getirir. Ona yönelik yeni hikaye diyalogları, hediye olayları ve özel festival konuşmaları ekler. More Crops. doksandan fazla yeni eklenilebilir bitki, otuz beş yeni ağaç türü ekler. Hangi mahsulleri ve ağaçları oyuna katmak istediğinizi seçebilmenize olanak veren modüler bir yapı sunar. Örneğin meyve çalıları, mantar kütüğü gibi yenilenen içerikler içerir. Zenith Farm, çiftliğinizi dağın tepesine taşıyan bir haritadır. Ev dağın zirvesine kuruludur. Arazi ortasından geçen küçük bir vadi ile iki parçaya ayrılmıştır. Mevsimlik yabani bitkiler, meyveler ve bir warp totemi içerir. Farm Extended, tüm özel çiftlik türlerinin özelliklerini bir arada sunan bir haritadır. Hem temiz hava avcılığı, hem balıkçılık, hem de madencilik bölümleri olan standart bir çiftliği genişletilmiş bir şekilde sunar. Çiftlik evinin arkasına da tren istasyonu ekler. Cozy Nooks Farmhouse, çiftlik evinizi daha kompakt ve kullanışlı hale getirir. Tam yükseltilmiş evin boş odalarını küçültüp daha samimi iç mekanlar sunar. İsteğe bağlı ek banyo veya kış bahçesi gibi ince ayarlar da içerir. Ellie's Ideal Greenhouse, serayı yeniden düzenleyen dengeli tasarımlar sunar. Yalnızca bir merkez bahçe ve ağaç dikim alanı içeren küçük varyasyondan ikinci bir meyve odası ekleyen geniş varyasyona kadar farklı seçenekler sağlar. Stardew Valley Anime Mod. Karakter portrelerini detaylı, canlı renkli anime tarzı sprite'larla değiştirir.
Orijinal oyunun piksel grafiğine sadık kalarak karakterlere anime estetiği kazandırır. Diverse Stardew Valley. Karakter modellerine yeni beden tipleri, etnik kökenler ve cinsiyet çeşitliliği ekler. İsterseniz karakterinizi orijinal halinde bırakabilir veya yenilerini seçebilirsiniz. Yeni karakterlere mevsimlik ve hamile kıyafetleri gibi detaylar da ekler. Cuter Fatter Cows. İnekleri ve diğer çiftlik hayvanlarını daha tombul ve şirin görünümlü sprite'larla değiştirir. Roz halkalı yanaklı inekleriyle Harvest Moon tarzı sevimli bir hava katar. Yeter mi? Daha fazlasına mı ihtiyacınız var yoksa? Peki, devam edelim. Time Master. Oyunun zaman akışını kontrol etmenizi sağlar. Gece gündüz hızı, artma azalma veya tamamen durdurma seçenekleri de sunar. Özellikle çok oyunculu veya hızlı oynayanlar için ideal. Automate. Sandıkları makinenin yanına bırakarak otomasyon yapar. Fırın, fermentör, mayinatör gibi makinaları ham maddeyi kendileri alır ve ürünü sandığa koyar. Böylece elle uğraşmadan toplu üretim yapmanızı sağlar. Custom Dungeon Floors. Maden katmanlarının düzenini özelleştirmenizi sağlar. Zemin renkleri, rastgele öge çıkarma oranları, canavar sayısı gibi ayarlarla madeni istediğiniz gibi zorlu veya kolay olarak değiştirebilirsiniz. Gift Taste. N P C'lerin sevdiği hediyeleri gösterir. Bir karaktere bakıp en sevdiği hediyeyi hızlıca görüp hediye seçimi yapabilirsiniz. Böylece dostluğunuzu kolayca geliştirebilirsiniz. Chisel. Tahta, taş ve bunun gibi nesneleri kırma işini kolaylaştırır. Örneğin su kovasıyla tek seferde budama yapabilir, eşyaları anında toplayabilirsiniz. Zamandan tasarruf sağlar. Fast Timer. Alternatif olarak oyunun içindeki hızı hızlandırır. Örneğin gece yarısı çabuk gelsin diye gün hızını arttırabilir. Böylece sabah oyuna hızlıca dönebilirsiniz. Better Friendship. Kasabadaki N P C'lerin üstüne baloncuklar çıkartır. Favori hediyelerine sahip olduğunuzu ya da konuşmak istediklerini gösterir. Böylece arkadaşlık yönetimi için ekstra arayüz menülerine ihtiyaç kalmaz. Gift from Villagers. Çiftlikte bir gün geçiren köylülerden zaman zaman size hediye gelmesini sağlar. Arkadaşlık seviyesi arttıkça nadir hediyeler de alabilirsiniz. Auto Fishing Bobber. Balık tutarken misinanın suya değdiği anı otomatik tıklayarak balık tutmayı kolaylaştırır. Balık tutma minigame'ini daha az zahmetli hale getirir. Teleporters. Çeşitli kilitli alanlar için anında hızlı seyahat noktaları ekler. Örneğin farklı bölgelere taşınmayı kolaylaştıran portallar veya harita kısa yol menüleri sunar. Huh! Bu kadar yeter bence. İkinci videoda <laughs> content kalsın. Şu an listemin çeyreğini döktüm sanırım. Şimdi cinsellik içeren modlara geçiş yapıyoruz. Aşağıdaki ilerletme çubuğuna kullanarak bu kısmı atlayabilirsiniz dilerseniz. Yetişkinlere özel cinsellik içeren modlar.
X Stardew Valley. Evet, Stardew değil, X Stardew Valley. Pornografik seviyede yetişkin içerik ekliyor oyuna ve oyunculara veya kasabalılara çeşitli cinsel etkileşim imkanı tanıyor. Kasabalılar ile romantik ve cinsel seviyede etkileşim sağlıyor. Ayrıca yeni ara sahneler de ekliyor. Nude Valley, N P C'lerin sprite'larını değiştirip çıplak hale getiren bir mod. Bu mod tüm kasabalı karakterlerin çıplak versiyonlarını sunar. Ancak dikkat, erkek karakterlere de kadınsı formlar ekler. Çok tuhaf. Valley Girls, eski adıyla Nude Girls. Özellikle kadın N P C'lere yönelik cinsel içerikler ekler. Nexus sayfasında anlatıldığına göre Valley Girls kadın N P C'ler için çeşitli cinsel içerikler de ekliyormuş. Bu kadar yeterli sanırım. Çünkü bunları kullandığınızda bile oyun tamamen değişecek. Evet, sonunda bitti. Çok yakında mod paketleri yapıp sizler için sunacağım bir web sitesi de yayında olacak. Çok tatlı modları birleştirip mod paketleri haline getireceğiz. Bu videoyu beğendiyseniz beğeni bırakmayı, yorum yapmayı ve hala abone olmadıysanız abone olmayı da unutmayın. Hoşça kalın. Ve, ve unutmadan, ops, su için.